Vatan haini terörist ilan edilmeye geldim tekrardan. Bugünkü kayıtta biraz sıkıntılar yaşanabilir. Dış ses gelebilir. Sağdan soldan takara tukara diye sesler gelebilir. Yan tarafta inşaat yapılıyor da diğer türlü ta akşamı beklemem gerekir kayıt için. O da ayrı bir sıkıntı. O yüzden şimdiden kusura bakmayın o sesler için. Ya da bakın bana ne. Konuya girmeden önce şunu da belirtmek gerekiyor. Bazı kesimler, daha çok <laughs> malum kesim, bu içerikte dediklerimi vatan hainliğiyle özdeşleştirecek ki hep yaptıkları şey. Aynen kardeşim. Bir tek seninki zaten ülkeni sevmek. Bu kafayla devam et. Son günlerde malumunuz ardı ardına ülkede felaketler yaşanıyor. Tam yangınlar sakinleşti dedik. Bu sefer de sel felaketleri olmaya başladı. Çok kötü manzaralar vardı. İşin doğrusu bayağı içim gitti. Kayıp sayısı bazı kanallarda çok az gibi söylense de bazı yerlerde de o kadar da az olmadığı söyleniyor. Bu olaylarda maddi veya manevi zarar gören arkadaşları şimdiden çok geçmiş olsun. Gelelim asıl konumuza. Neden bu tarz olaylarda devletin açtığı IBAN'lara para göndermememiz gerekiyor? Şimdi şunu kabullenmek gerekiyor. Toplam ekonomiye baktığında Türkiye ekonomisi çok güçlü bir ekonomi. Satın alma gücü paritesine göre baktığınızda daha da güçlü bir ekonomi. Dünyada ilk 10'a giremese bile 12. 13. sıralarda olan bir ülke. Güçlü yani. Kişi başı düşen gelirlerde bayağı bir geride kalıyoruz tabii ki. Nüfusumuz kalabalık. Zaten ekonomik olarak fazlasıyla parası olan bir ülke nasıl oluyor da çok da büyük olmayan afetlerde her seferinde ama her seferinde vatandaşından IBAN istiyor. Vatandaşından para istiyor. Bunu biraz tartışmak gerekiyor. Çünkü vergiler bakımından dünyanın en önde gelen <laughs> ülkelerinden biriyiz biz. Dolaylı vergilerde ilk 10'dayız. Çılgın gibi vergiler kesiliyor insanlardan. Ve buna rağmen bir türlü devletin kasasında para çıkmıyor bu tarz olaylara. Bunu bir düşünmek gerekiyor. Şimdi buna bazı kişiler laf yapacak. Zaman zaman Almanya'da, Fransa'da vatandaşından para isteyebiliyor diye. Aradaki tek fark şu. Oradaki ülkelerde şeffaflık var. Gerçekten gücü yetmediğinde, gerçekten zorlandığında para istiyorlar. Bizimkilerde ise şeffaflık yok. Devlet görevlileri kişisel durumları için çok fazla paralar alıyor. Yani özetle bizde onların aksine vergimizin nereye gittiğini tam olarak bilemiyoruz. Oradaki bir kaymakam altına Audi Mercedes çekmiyor. Hadi Audi Mercedes demeyelim de çok pahalı arabalar çekmiyor. Bizde en kıytırık devlet görevlilerinin bile altında 1 milyon liralık arabalar var. Devlet görevlilerinin makam odalarına bir gidin bakın. İnternetten araştırın. Sonuçlar karşısında bazılarınız şok olabilir. Hatta daha kolay araştırabilmeniz için bir tane de örnek vereyim. Diyarbakır'a atanan kayyumun makam odasına bakabilirsiniz. Bu paşamızın sadece odası için 2 milyon lira gibi küçük bir miktar para ödeniyor sadece. Sadece oda için tabii bu. O ödediğimiz vergilerin içinde afet durumlarında bize yansıması gereken paralar varken o paralar gidiyor kayyumlara duş başlığı olarak harcanıyor. 10 bin nüfuslu yerin kaymakamına lüks araba olarak harcanıyor. Zaten ödediğimiz vergilerin içinde Afet durumlarında devletin harcayacağı paralar da hesaba katılıyor. Bunun yerine biz ne yapıyoruz? Tonla vergilerin yanında bir de devletin verdiği IBAN'a para atıyoruz. Atarsak böyle saçma sapan süslülük olayına devam ederler. Lüks arabayı almaya devam ederler. Nasıl olsa kriz durumlarında paralar geliyor derler. Aksine bu durumlarda para atmamayı seçersen, devlet diyorum ama aslında hükümet yanlış yerlere çok fazla para harcadığının farkına varır. İnsanların buna tepki göstermesinden sonra veya öncesinde de korkusundan dolayı gereksiz şatafat alımlarını kısmaya başlar. Başlamazsa koltuktan gider. Bir yandan bulabildiğin her ortamda güçlü ülkeyiz, şöyle güçlüyüz, böyle güçlüyüz diye ahkam kes ama bir yandan da her afette de insanlardan para iste. Biraz tutarlı olabilirsiniz mesela bu konuda. Gelişmemiş ülkelere para hibelerine bağlayanlar çok olmuş. Oradaki olaylar tamamen farklı olaylar bu arada. Tabii ki iyi olaylar değil. Mesela her sene yaklaşık 30 milyon dolar civarı bir parayı Somali'ye hibe ediyoruz. Böyle hayrına verdiğimiz bir para değil. Her sene 30 milyon doları Somali'ye veriyorsun. Karşılığında da senin yandaş şirketlerin Somali'deki işleri alıyor. Somali'deki yolları Türk şirketleri yapıyor. Somali'nin başkentindeki limanı Türkler işletiyor. Albayrak Grup. Ama ortada şöyle bir durum var. Hibe edilen para bizim vergilerimizden çıkan para. Evet, ama karşılığında para kazanan şirketler bu paranın devlete geri ödemesini yapıyor mu? Bazı anlama bozukluğu yaşayacak kişiler için söylüyorum. Parayı biz veriyoruz. Bu işten kazançlı çıkan kişi bambaşka kişiler oluyor. Bak tekrar söylüyorum. Parayı biz veriyoruz, başkası kazanıyor. Biz veriyoruz, başkası kazanıyor. Bazılarının bu konularda idrak mekanizması çok yavaş işliyor. Ya da anlamak için bile üstlerinden emir bekliyor. Şu an ocak başkanını falan arıyordur bazıları. Başkanım ne diyeyim, anlayayım mı ben burada başkanım? Demem o ki milyar dolarlar içinde de yüzsem devletin verdiği IBAN'a 1 lira bile atmam ben. Kendim yardımımı yapar mıyım? Yaparım tabii ki. Elimden geldiğince yardımda bulunuyorum. Ama devletin görevi olan şeyi bunun karşılığında bizden zaten para aldığı şeye üstüne bir de para atmam. IBAN konusunda bakın Almanya'da böyle demeyin. Onu diyecekseniz Almanya'daki ilçe belediye başkanlarının da makam odalarını bir gösterin. Altındaki araçları bir gösterin. Kaç birim para yapıyor? Ne kadar şeffaflar? Onları da tartışmak gerek. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.